Türkiye'de genel başkan düzeyinde bir siz bir de ben varım. O vesileyle Eskişehir bizlerin kıymetini bilsin.
Evet.
Türkiye'de sizin kıymetinizi bilsin. Bizi bugün kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sorunlarımızla da yakından ilgileneceğinizden eminiz. Bu tasarruf tedbirlerin yönünde mutlaka basınla ilgili maddelerin mutlaka en kısa sürede kaldırılmasını umut ediyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben öncelikle bu plaket için teşekkür ediyorum. Tabii sizleri hem hemşehrilerim olarak, Eskişehir'imizin güzide basınımızın temsilcileri olarak hem de Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak burada yönetiminizle birlikte ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Tabii basın demokrasinin de vazgeçilmez unsurlarındandır. Hem de özgürlük boyutunda da fikir hürriyeti, düşünce hürriyeti bu anlamda da vazgeçilmezdir. Her yerden tasarruf edilebilir ama eğitimden, sağlıktan ve kişilerin habere erişme kanallarından tasarruf edilemez. Bunu ben mecliste de, diğer kamuoyuna açık bütün toplantılarda da ifade ettim. Tabii Türkiye'nin tasarruf etmesi gerekmiyor mu? Elbette gerekiyor. Bugüne kadar eğer bazı noktalarda tasarruf edilmemişse bu bir hataydı. Bugün hatadan dönülmesi ve bu pandemi şartlarıyla birlikte tasarrufun öne çıkartılması doğru bir şey. Ama bunun iyi sınırlarının çizilmesi lazım, belirlenmesi lazım. Şimdi burada özellikle yerel basınımız hem yazılı olsun hem görsel olsun medyamız varlığını sürdürebilmesi için mutlaka ama mutlaka desteğe ihtiyacı var. Yani hem Basın İlan Kurumu'nun desteğini hem de diğer taraftan hangi şehirde, nerede hizmet veriyorsa oradaki kurumların, yerel ya da merkezi kurumların, sivil toplum örgütlerinin, bunların hepsinin desteğine ihtiyacı var. Onun için ben çok açık ve net, sizler bize ilettiniz. Bir, bu aboneliklerin bu tasarruf kapsamından çıkartılmasını, iki de özellikle bu bayramlarda, ister milli bayramlar olsun, ister dini bayramlarda olsun, hem yazılı hem de görsel basınımıza verilen reklamların da yine bu kapsamdan çıkartılmasını teklif ediyorum. Bunu sadece burada söylemekle kalmayacağız. Nereyle görüşmemiz gerekiyorsa orayla görüşüp bir an önce bunun düzeltilmesi için de gerekli adımları atacağımızı da bütün basın mensubu kardeşlerimizin ve bu yerel basınımızın, özellikle bütün medyamızın temsilcilerinde bilmesini istiyorum, arzu ediyorum. Bir kere daha ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Burası sizin eviniz, kalbimizde, kapımızda size sonuna kadar açık.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanım.
Sağ olun.